Hüseyin abi gibi Mersin'de kovmuşlar gitti.
Ben istediğiniz ağzı suya akıyor bak hele. Bunu nerede yayınlayacağım hocam?
Haber Hacıbektaş.
İyi çek ha.
İsmi okunan alsın canım, sıraya gerek yok arkadaş.
Listeyi beklersek çok beter. Ben işim var ya. Ben on sene şuradan gidip alıp gideceğim ya. Oo, olmaz böyle abi. Hem sıraya geçiyorsun hem isim sırasıyla çağırıyorsun geri. Olmaz ki. Ya sıraya geç demeyeceksin ya isim sırasına göre çağıracaksın.
Sırasına göre.
He.
Kime dedim abi? Sıraya geçin diye. Kimseye mi?
İs, isim
Abi ona tak, on seks iki horozun var.
Abi sen gel bunları bana tut.